Da sonuç itibariyle yarın öbür gün kendisi de evlendiğinde, oğlu olduğunda kendisine kaynana olmayacak mı?
Bak ne diyor Hatice?
Gelin de kendisini istemediği zaman, kaynana, kendine kaynana olduğunda bir problemleri yaşadığı zaman
Al buyur. Ne diyor?
Hatice Hanım bak beni duyuyor musunuz? Ben kaynanam bana ne dedi? otuz beş sene ben dayak yedim, sen yemek zorundasın dedi.
kızım duyuyorum seni.
Ben çektim, sen de çekmedin. Yani bunu bir gençlere, cahillere kötü örnek olmak iyi bir şey mi? Yaptı da ne vurdu?
Kötü, kötü örnek olmak iyi bir şey değil de iki tane tekmeden iki tarafa, iki tekme, iki tokattan da bir şey çıkmaz ki.
Yaptı da ne vurdu? Baykuş hem senin bak
Kızım ne var? Çekeydin, herkes çekti. Sen de çekeydin.
çekedin diye seni aşar. Seni, senden konuşmak istemiyorum. Seni aşar, sana ne? Ben aile sorunum senden mi sorumlu? Ben buraya kısmet olamıyorum. Bak beni burada sinirlendirme. Bizde de var gelin. Bizde de var, ne yapıyoruz?
Nereye bakıyor?
Sen kimsin de benden o kaynana aile programı sırrını? Aa, deli mi ya bu?
Ne?
Sana ne? Bizde de var, gel de bir sor bakalım.
Kız sen nereye bakıyorsun?
Sen kim oluyorsun da?
Orada ne?
Çekmek zorundaymışsın. Hangi zamanda yaşıyoruz biliyor musun? Hangi çağda yaşıyoruz?
He.
Biz, o bak, bizim ailede on bir kişi, iki gelinimiz var, gel de bir sor bakalım.
Konuş Kamile.
Bir kişi kan yutturu, bin kişi sürüyü güttürü.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Haklı. Sen ne konuşuyorsun? Ne diyor bu ya?
Ne bileyim vallahi ne dediğini, çekmek zorundaymışsın. Neyi çekeceğim ben? O şimdiki kaynanamı görsem, göremiyorum, korkudan kaçtı gitti. Görsem bir kaşık suda boğacağım senin. O kadar ben o yaptığını bir ben bilirim, bir Allah bilir, kimse bilemez.
Çok çekmiş, çok çekmiş. Şimdi Hatice Hanım da diyor ki benim dört tane gelinim var.
Varsa var, herkes kendinden sorumlu. Bana ne?
Bana kızma, ben ne yapayım?
Bana ne? Bizde de var, ona kaldıysa bizde de altı gelin var.
Haklısın. Hak, al.
Böyle soğanı, böyle insanları benim kaynanamla, aile ortamla lütfen almayın.
Senin kaynananla aynı ortama Hatice Hanım'ı.
Ne çekmek zorundasın bilmem ne.
Tabiatın kanununa aykırı bu.
Sana ne?
Bana ne mi?
Yok o karıya diyorum ben, o karıya.
<laughs> Yok öyle de, öyle de.
O kim?
O hanımefendiye demek istedi. Huu! Allah bana bir şeyler oluyor.
Ha.
Ee, e, Hatice Hanım.
Alo.
Hatice Hanım.
Lütfen telefonu kapatın Zuhal Hanım.
Zuhal Hanım, duyuyor musunuz beni?
Ne yapayım?
Lütfen o bayanın beni sinirlendi bak, saçmalamayacağım bak, bak kendime gelemiyorum.
Alo.
Sinirlendi.
Kapatın o telefonu.
Şimdi kötü bir şey de demiyor Hatice Hanım. Yani diyor ki benim de gelinlerim var, ben iyi yaşıyorum diyor. Herkese...
Herkes bak, herkes bir olamaz anam.
Tabii.
Herkes bir olamaz.
Anam, anam, anam.
Olamaz.
Doğru söylüyorsun, haklı.
Alo.
Efendim Hatice Hanım buyurun.
Alo, duyabiliyor musunuz Zuhal kızım beni?
Duyuyor. Duyuyorum, duyuyorum Hatice Hanım.
Duyamıyorsun da niye çıkıyorsun ya?
Ha. E peki.